Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış aylarında daha sağlıklı geçirmeniz için hangi besinleri tüketmeniz gerektiğini paylaşacağım. Havaların iyice soğumasıyla birlikte gardıroplarımızda kışlıklar, yünlü kazaklar, paltolar yerlerini aldı. Gardırobumuzda kışa hazır. Peki ya vücudumuz? Soğuk günlerde ne yersek vücudumuzun bağışıklık sistemi güçlenir. Ne tüketirsek gripten uzak kalırız. Soğuk kış aylarında hastalıklara karşı vücudumuzda koruyucu kalkan görevi gören bağışıklık sistemimize daha fazla özen göstermeli ve güçlenmesi için besin takviyesinde bulunmalısınız. Vücudumuzda savaşçı hücrelerden oluşmuş bir savunma mekanizması olan bağışıklık sisteminde hayatta kalabilmek için patojenleri tanıyan ve onları etkisizleştiren bazı mekanizmalar gelişmiştir. Kanser gibi hızla ilerleyen hastalıklar da dahil olmak üzere bulaşıcı hastalıklardan, bakterilerden, virüslerden korunmamız bağışıklık sistemimizin güçlü ve sağlıklı olmasına bağlıdır. Sağlıkla işleyen bir bağışıklık sistemi için en önemli etken yeterli ve dengeli beslenmedir. Özellikle kış aylarında bol vitamin ve mineral deposu meyve ve sebzeler bağışıklık sisteminin güçlenmesine destek olur. Havaların iyice soğumasıyla birlikte gardıroplarımızda kışlıklar, yünlü kazaklar, paltolar yerlerini aldı. Gardıroplarımız kışa hazır. Peki ya vücudumuz? Bağırsak dostu cennet hurması. Ülkemizde bolca bulunan cennet hurması diyet lifi açısından oldukça zengindir. Trabzon hurması olarak da bilinen ve vitamin mineral kaynağı olan cennet hurması kış aylarının en çok tercih edilen meyveleri arasında yer almaktadır. Vücudumuza pek çok yararı olan cennet hurmasının başta bağışıklık sistemini güçlendirerek enfeksiyonlara karşı korumada etkin bir rolü vardır. İçerdiği zengin lif oranından dolayı mide bağırsak sisteminin çalışmasını sağlayarak kabızlık önleyici, antioksidanlar açısından zengin olması nedeniyle de vücudumuzda kansere karşı kalkan görevi yapar. Cildimizin dostu brokoli. Kükürt, potasyum, selenyum ve B bir ve C vitaminleri başta olmak üzere pek çok vitamin içermektedir. Elma suyu ve havuç suyu ile brokoli suyunun karıştırılarak birlikte tüketilmesi vücuda direnç kazandırır. Hastalıklara karşı mücadele etmesini güçlendirir. Aynı zamanda brokolinin içerdiği A vitamini cildin hücre zarını korur. Kışın soğuğuna ve ultraviyole radyasyon hasarına karşı cildimizi koruyarak sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Güç kaynağı ıspanak.
Ispanak içerdiği bol miktardaki vitamin ve mineraller sayesinde çok eski zamandan itibaren alternatif tıp alanında hastalıkların tedavisinde kullanılmaktadır. Kalori ve yağ oranı çok düşük olan ıspanak bu özelliğiyle kilo vermeyi de kolaylaştırır. Bunun yanında çok besleyici olan çözünür lifler açısından da zengindir. Ispanağın bol miktarda içerdiği bu diyet lifleri genel anlamda sindirim sistemini sağlığı için hayati önem taşırken kabızlık sorunlarının çözülmesine de yardımcı olmaktadır. Olmazsa olmaz yeşil çay. Günümüzde çok sık kullanılan yeşil çayın vücut için birçok faydası mevcut. Günümüzde çok sık kullanılan yeşil çayın vücut için birçok faydası mevcuttur. Bitkisel antioksidan kateşin ve polifenol içermesiyle bağışıklık sistemini güçlendirip grip virüsünün vücutta yayılmasını önlediği saptanmıştır. Aynı zamanda zayıflama üzerinde etkisi konusunda yapılan araştırmaların yeşil çayın açlık hissini bastırdığı, metabolizmayı hızlandırdığı ve güçlü antioksidan etkisiyle yağ parçalayarak birikimine engel olduğu yönünde sonuçlar bulunmaktadır. Kan basıncını düzenleyerek yüksek tansiyonu dengelediği ve göbek yağlanmasını engelleyerek kalp krizi riskini düşürdüğü yapılan çalışmalar ile kanıtlanmıştır. Demek oluyor ki kışın soğuğunda günde iki fincan yeşil çay içmeyi aksatmayalım arkadaşlar. Kış mevsiminin gözdesi portakal. Portakalın da zengin C vitamini içerdiği sayesinde kış mevsiminde görülen hastalıklara karşı vücuda direnç kazandırır. Soğuk algınlığı ve gribal enfeksiyonların daha çabuk atılması sağlanır. İçerisinde bulunan B vitamini ve fosfor sinir sistemini güçlendirir. Bedensel yorgunluğun giderilmesinde faydalıdır. Kötü hava sahasına maruz kalan bizlerin karaciğerini güçlendirirken kanı temizler ve vücuttaki zararlı maddelerin dışarı atılmasını sağlar. Bu sebeple günlük tüketmeniz gereken meyve porsiyon hakkında portakalı da unutmayın. Ancak dikkat! Portakalı tüketirken yapılan bazı hatalar yeterince C vitamini almamanıza yol açar. Kışın sağlık deposu olarak bilinen portakal, günde bir orta boy tüketildiğinde neredeyse günlük C vitamini ihtiyacımızın tümünü karşılıyor. İçerdiği yüksek C vitamininin yanı sıra potasyum, folik asit ve sitrat ile hücre hasarını engelliyor. Bağışıklık sistemini destekleyerek mikroorganizmalara karşı vücudu koruyor. Ancak portakaldan en yüksek faydayı alabilmek için bazı kurallara dikkat etmek gerekiyor. Çünkü portakalı tüketmeden önce bekletmek dahi C vitamini içerisinin kaybolacağına yol açmaktadır. Kanalıma abone olup beni beğenmeyi